Evet, merhabalar arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, günaydın gönlü güzel takipçilerim. Hayırlı sabahlar diyor ama benim için bugün sabah. Ee, yolculuktan geldik. Biraz geç uyansam da e, bugün sabah ben bu videoyu paylaşana kadar belki de öğlen olur, belki de öğleden sonra olur arkadaşlar. Çünkü bugün elektrik kesintisi de olacakmış. Şansımdan temizlik yapacağım gün boyu. Hatta bir hafta temizliğim anca biter. Afyon'dan getirdiğim erzaklarım var. Ee, ve evime döndüm çok şükür Rabbime. Kazasız belasız döndük. Tabi giderken anneye babaya kavuşmak çok güzel oluyor ama ayrılırken maalesef ki zor oluyor. Evlatlar olsun, anne baba olsun, daha doğrusu sevdiklerinden insan ayrılmak zor geliyor. Kavuşmak güzel oluyor ama neyse, sağlık olsun diyelim. Dağ arkasında olsun, yer altında olmasın da ben her zaman böyle dua ederim. Evet, episkiyalarımla açtık videoyu arkadaşlar. Bakın yapraktan diktiğim episkiyalar. Bunlar giderken e, yaklaşık hemen hemen iki buçuk ay oldu galiba. E, tam tarihte tutmadım ama şimdi e, öyle kabataslak söylüyorum. Giderken ben bunları fideledim gittim. Yapraklardan dikimini yaptım. Bakın şurada yapraklardan, bakın episkia yaprağı fide vermiş. Ee, biraz seraya koydum ama seraya koyduklarımdan pek şey alamadım. Bunlar kapalı ortamı sevmiyor menekşeler gibi. Açıkta durmaları gerekiyor fidelediğimiz zaman. Ee, kapalı sera yönteminde yaptım. Onlardan randıman alamadım çünkü çürüme yaptılar hepsi. Hiç sağ kalan olmadı arkadaşlar. Ama böyle açığa böyle e, açıkta durduk, durdurduklarımı hep hemen hepsi tuttu. Bakın burada hemen hemen iki üç çeşit benim episkiyam var. dört çeşit. Bunlar fidelerim. Anaçlardan sonra göstereceğim. Pembe anacım öldü, ölmüş ama diğerleri sarısı, ateş rengi ve mavisi duruyor. Şunlar mavi zaten yaprağından belli. Evet, şurada glaksiyon yaprağından dikmiştim. Bunlar tutmuş ama dibinde yumru yapmıştı. Bebek çıkarmamışlar. Şurada bir tanesi kurumuş ama ne kurumuş bilmiyorum. Bunların hepsi temizliği yapılacak arkadaşlar. Bakın şurada yerde şeylerim var. E, menekşede seralarım. Sera yönteminde menekşe yapraklarını bunları ben dikmiş gitmiştim. Bakın. Bebek vermişler. Hemen hemen birçoğu bebek vermiş. Oy maşallah, subhanallah. Burada iki tane firemiz olmuş. Şurada. İki tane de burada firemiz olmuş ama olur o kadarlık. Bakın bebeklere fışkırmışlar maşallah, subhanallah. Üç tane mi? Evet, iki tane firemiz olmuş burada. Şuraya bakalım.
Evet, burada firemiz yok hemen hemen. Yapraklar hemen hemen birçoğu, hepsi. Şurada bir tanesi kalmış. Bebek vermedik. Oy kuzum benim, oy maşallah, subhanallah. Çok tatlışlar. Bakın buraya şeye gelmiş, dayanmış. Evet, şöyle neredeyse yere değecek. Giderken ben budamasını yaptım. Ve bakın bol bol çiçek açmış ve solmuş, bitirmiş. Bakar mısınız? Sarısı, sarı episkem. Her zaman çiçek açıyor. Bu bol bol açıyor böyle. Bunu biraz küçük açmış ama burada güneşini alamıyor. O yüzden bakın burada da ateş rengi açmış. Şöyle göstereyim. Evet, daha balkondaki çiçeklerime bakamadım bile. Sabah hemen erkenden sütçü gelmiş, süt aldım. Evet, menekşem şurada bir tanesi kök çürümesi yapıyor. Ama bir tane de fidelemiştim. Çok güzel açmış yaprağından. Bakın beyaz. Beyaz menekşem mora dönüşmüş. Normalde bu beyaz arkadaşlar. Konya'dan Ayşe Kılıç'tı takipçim. E, canım Ayşe ablacığım göndermişti. Bembeyazdı iki senedir. Bu sene üçüncü senesi böyle mavi açmış. Ee, bir arkadaşımda da görmüştüm. Mavi açıyor demişti. Bakın böyle. Bakın şunu e, ilaçlamış gitmiştim. Şöyle göstereyim. Şuraya alayım. Bakın bu normalde şey oldu. E, Mitehastalığı oldu. Ve mite hastalığında ilaçladım. Orta göbeğini tamamen kesmiş, temizlemiştim. Ve buradan yandan bebek çıkardı. Buradaki yaprağımız yine fire vermiş. İki yaprağımız kalmış. O iki yaprağı da nasip olursa şöyle havalar biraz serinlesin. Onları da alacağım. Bu anne yaprağı tekrardan bir toprak değişimi yapacağım. Bu yaprakları da alır dikerim. Bakın bu ana gövde. Buradaki de bebek, yan taraftan bebek vermiş. Çok şükür bunları kurtardık. Ee, buradaki böyle sarılmış gitmiş. Nerelere gitmişsin sen böyle, menekşelerin üstünü tamamen kaplamış. Episkia arkadaşlar. Episkia fidemiz kocaman olmuş burada. Bunu ben yapraktan dikmiştim bakın. Hem buraya menekşe diktim hem de yaprağından dikmiştim. Kocaman olmuş böyle. Bunlar dikkatli almam lazım. Bakın. Buraları sarmış iyice. Ahtapot gibi. Şu menekşem. Şöyle alayım. Bakın. Dip yaprakları hemen temizlenecek. Buradaki çiçekler, tomurcuklar alınacak. Bu çiçeği de alacağım. Yazık, yaprakları hastalanmış. Alt yaprakları yaprak erimesi yapmış. Hala daha e, çiçek açma derdinde. Bugün klimayı, bu, bu yıl klimayı çalıştırdım gittim. Her sene klimam yoktu. Bu sene klima aldım.
Ve klimalarda böyle bir firem olmadı. Sadece bu, belki de bunda suyu, belki suyu fazla kaçmış olabilir ya da cama yakın. Belki serinlikten faydalanamamıştır. Her şey olabilir. Olabilir bu kadarlık. Menekşeden çok fire veriyordum eskiden. Geliyordum hemen hemen yarıdan fazlası kurumuş oluyordu. Çünkü sıcaklara dayanamıyordu. Bakın bunları da alalım ki. Şu tomurcuğu da alacağım. Orta kısımları güzel. Dip kısmı ıslak. Belki suyu da fazla gelmiş olabilir. Bunlar hepsi temizlenip alınacak. Bakın çürüme yapmış. Belki de kök çürümesi de yapmıştır. Kurtaracağız artık, bir şeyler yapacağız nasip olursa ama bir tane yedeklemiştim çok şükür. Bakın burada bebeğimiz neredeyse anaç olmuş. Şöyle önündeki menekşeleri alayım. Şöyle. <coughs> Ben normalde sularını aynı gün veriyorum hepsinin. Komşum bakıyor toprağına. Yazık o da kuruyor, emanete bir şey olmasın diye. Ee, hangisi kurumuşsa onun suyunu veriyor. Aslında doğru bir şey ama ben de onlara belirli bir gün ayarladım. Hepsini o günde bakıyorum, suluyordum. Ee, fazla stres yapmaya hiç gerek yok çünkü komşum da emanet olunca stres yapıyor. Bakın az önceki hastalanan menekşemden böyle bu bir taneydi arkadaşlar. Bir tane yapraktı ve bir tane çok büyük anaç şey verdi, yavru verdi. Bir tane de bakın hemen dip kısmına yine bir yavru daha vermiş. Kenarından aldım ben o yaprağı. Diktim bir yere ama bakmam lazım. Nereye diktim hiç bilmiyorum. Tekrardan üretmek için. Çünkü yaprak çok e, güzeldi. Bakın kocaman bir saksı olmuş. Yavruydu ben giderken saksıyı doldurmuş. Orkidelerim şöyle güneşten ne kadar görünebilir ama şuradaki bambu orkidem. Yanlardan keiki vermiştim. Keikilerini büyütmüş. Bakın bu sene hep yalancı keiki verdi benim orkideler. Yalancı keiki. Çiçeklerini bitirmişler. Birazcık üzülmüşler. Yerlerini değiştirdiler. O da olabilir. Bakın burada bir tane e, şeyden, kohleryadan bir tane rizonum kalmıştı. Hangisinden olduğunu da bilmiyordum. Sadece bu saksının dip kısmına iliştirivermiştim. Bakın büyümüş de açmış da ben yokken. Özel tür kohlerya. Japon gülü, gülü diğer ismiyle komşu çatlatan.
Bilmiyorum güneş geliyor mu dışarıdan. Bugün öyle plansız bir video çekeyim istedim şöyle. Gelişi güzel. Çünkü yol yorgunuyuz. Daha kahvaltı yapmadık. Bütün eşyalarım açılacak. Bütün evler komple temizlenecek. O kadar çok iş var ki. Diyorum ki olsun. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Hepsi olur. Ona üzülmüyorum. Yeter ki sağlık olsun. Yeter ki hasta olmayalım. Ay kuzum benim, bakar mısınız? Bakın anne yaprak çok sağlıklı. Onu ben bir daha dikeceğim. Nasip olursa bakın. Bakın. Çok güzel yavru vermiş. Kuzum benim. Oy. Böyle mutluluklar da güzel oluyor tabii. Bir tanesi kök çürümesi yapmış ama ben çok şükür diyorum yine de elhamdülillah. Bakın buradaki güzelliklerim kocaman olmuşlar. Bebeklerim büyümüşler. Evet, buradaki kulak çubuğu kameraya yansıdıysa bu pis bir şey değil arkadaşlar. Şey, ben giderken keyki macunu böyle sürüyordum. Su değdiğinde de böyle sarı sarı pis görüntü olmuş. Şimdi gördüm, fark ettim. Evet, orkidelere keyki macunu sürmüştüm. Bunların hep yapraklar temizlenecek. Ablaları bir bakım yapılacak. Bakın pencere ağzında olduğu için yine de güneşten uzak ama yine de etkilenmişler. Böyle olur. Bunların hepsi temizlenecek. Bakın buradaki menekşem ilk çiçeğini açmış. Buradaki kızımız açmış solmuş. Ay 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 benim güzellerim. Bakın episkiyalarım. Diğer ismi de alev menekşesi. Şöyle bakayım, şu güzelliklere bir bakayım. Bu birkaç yıllık bir menekşem. Açmış açmış solmuş. Keyfi gayet de yerinde. Şurada bir iki yaprağı erime yapmış. O kadarlık olur. Buradakilere bakıyorum. Hepsi temizlik istiyor. Hepsi bakım istiyor. Bunların hepsi kopacak. Yaşlı çiçek çünkü. Biraz dinlensinler.
Evet, buradaki salonçiçeklerim gayet de güzel. Dua çiçeğim büyümüş. Zeytin yapraklı dua çiçeğim. Monsteram büyümüş. Bakın burada yine bir dua çiçeğim. Burada yine zamya bitkim. Bunu ben yapraktan diktim, ürettim. Ay, Difenbahyam güzel kızım böyle köşede kocaman o güzelliğini koruyor. Ablalığını yapıyor çiçeklerime. Evet, temizliğimi yapacağım. Birkaç günde havalar serinlesin diye bekleyeceğim. Bunları yerlerine koyacağım. Evet, böyle çok güzel olmuşlar ablaları. Sadece kuru yaprakları temizlenecek. Biraz bakımları yapılacak. Su ihtiyacı olanlara su verilecek. Bakın zamya bitkim yine. Dip kısmına yapraklarından dikmiştim. Buradaki kurumuş ama dip kısmına yumru yapmış. Ondan sonra kurumuş olabilir. Az önce baktım aldım. Bakın aglenemalarım. Böyle bu köşeyi böyle ahtapot gibi kaplayan kırmızı yapraklı çilli begonyam. Çok güzel olmuş. Ve difenbahyam giderken yaprakların şey kök kesimi yaptım. Ee, ve buraya orta göbeğini diktim. Komşumun da difenbahyasını aldım. Hatta onun bakımını paylaştım mı? Paylaşmadan mı kaldı bilmiyorum arkadaşlar. Bir bakmam lazım. Ee, çubuklarından böyle büyük bir saksıya diktim. Bu küçük saksıdaydı. Başını kaldıramıyordu. Ben kestim onu dip kısmını. Hatta şuradaki saksıdaydı. Bakın. Buradaki saksıdaydı. Şu ana gövde az önceki bu büyük buradaki difenbahyamın. Bu da farklı bir difenbahya. Burada yine öbür şeylerden diktim, çubuklardan. Burada bir tanesi çürümüş. Üç tanesi yavru veriyor. Burada da komple etrafını normalde aslında şeylere dar bir saksıya dikmen gerekiyor. Çünkü o hangi fideyi hangi çeliği dikersek dikelim dip kısmını tamamen doldurduktan sonra şey saçaklarla doldurduktan sonra üst kısmına vuruyor. Üst kısmını büyütmeye başlıyor. Benim yer kısıtlı, bir de zamanım olmadığı için böyle büyük saksıya ben zaten bunu geçirecektim. Tuttum dip kısmına da dedim ya olursa, Nasrettin Hoca'nın gibi, <laughs> Nasrettin Hoca'nın bir lafı var ya, e, göle yoğurt <laughs> mayalamış ya olursa diyerekten olur. Rabbim izin verdikten sonra mutlaka olur da diktim ve böyle etrafına. Şurada bir tanesi çürümüş. Evet, bu fire vermiş. Şurada bir, bir iki tane de burada vermiş fire. Evet, gerisi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesi yavru vermiş. Bir tanesi şüpheli. Buradan da üç tanesi veriyor. Ve <laughs> buna bakar mısınız? Şurada bir tane mum çiçeği vardı. Hemen buraya ıslamıştım ben. Dikmeye vaktim olmamıştı. Burada hiç su kalmamış.
<laughs> Şöyle şuraya mı koysam, nereye koysam? Neyse yerde göstereyim. Ay ay. Bakın. Hiç su kalmamış. Buna biraz su ekleyeceğim. Bakın su olmadığına, olmamasına rağmen demek ki yeni bitmiş de olabilir suyu. Yine de dayanmış yani. Hiç öyle solma, buruşma bir şey yok. Hemen buna su koyacağız. Evet, böyle arkadaşlar bizden. Dedim ya bugün o kadar işim çok ki. İki arada bir derede şöyle en azından salonuma aldığım çiçeklerimi size göstermek istedim. Evet, şurada da şunu göstereyim. Yeni bir bitki <laughs> getirdim evime. Annemde sardunya vardı, özel tür sardunya. Çeliğinden diktim. E, tutmamış. Ben Rusya'ya gitmiştim. Tutmamış. Geldiğimde de e, kızım dedi o tutmadı dedi. Şey yap, e, sen bunu saksıyla götür dedi. Ben de Rusya'dan e, video çekerken o videoyu yayınladım mı bilmiyorum ama yayınlayacağım. Daha Rusya videolarım var yayınlamak istediğim. E, şeyler vardı. Kırlangıç otu arkadaşlar bakın. Bunlar kırlangıç otu. Çeliklerinden getirdim. Şey, köklerinden. Tohumundan da aldım ama nereye koydum hiç bilmiyorum. Ee, eşyalar düzenlersem çıkar inşallah. Az bir tohumundan alabildim. Dedim en azından köklediğim tutmazsa üç dört kök var. Bunların yeri hazır. Biri benim halamın, <laughs> komşumun derken onlara vereceğim. Nasip olursa. Evet, bu olmasa tohumundan ekmeği düşünüyorum. Kırlangıç otunun şifaları göze çok şifalı diye biliniyor. İnternetten de araştırabilirsiniz. Belki de duymuşsunuzdur da. Bakar mısınız? Buraya yaprak dikmişim. Yaprak kurumuş. Ama burada bebeği kalmış. Burada var bir tane. Bunu ben e, kök tepe kısmını kesmiştim. Ve başka bir yere dikmiştim. Buradaki kök kısmı tekrardan şöyle alalım. Tekrardan yavru verdi. Buradaki menekşemiz bebek vermiş. Buradaki episkalarımız büyümüş, yetişkin olmuş. Episkalardan satışım olacak arkadaşlar. Nasip olursa inşallah. Bu da bu kadar o kadar çok açmış ki bakar mısınız? Top top açmış. Sarısı Episkia, diğer ismiyle alev menekşesi. Bugün sabah sabah sizinle çiçekleri gezdik. Diğer odadakileri de göstereceğim nasip olursa. Odada derken e, balkonumdakileri arkadaşlar. Tüm odalarımdaki çiçekleri buraya getirdim. Buraya topladım salonuma. Temizlik yaptıktan sonra biraz Afyon'dan getirdiğim erzaklarımı e, toparlayayım, yerleştireyim. Çünkü köyden annemden sebze getirdim. Turşu yapacağım. E, sebze kurularım var. Onları yerleştireceğim. Kışlık hazırlık yaptım. Orada hep tarhana yaptım.
Ee, tarhanalarımı yaptım. Derken turşularımı da burada yapacağım nasip olursa. Hemen evimi yerleştirip domates e, konservesi yapacağım. Nasip olursa. Evet, bugün böyle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizi sıktıysam özür dilerim. Şöyle o salonumdaki o perişanlığın kusuruna da bakmayın ne olursunuz. Çünkü birkaç aydan beri evde olmadığım için e, bugün halıcıyı çağıracağım. Halıları vereceğim. Temizliğe şöyle öyle bakın koltuğumun üstünü. E, iki koltuklar böyle çekyatlar birleştirdim. E, üzerlerini kapattım. Böyle de şeyler var. Halıları buraya yığmıştım. Bunları bugün temizliğe vereceğim. Şey yıkatmaya vereceğim. Ay benim öbür tarafı, kamera arkasını bir görseniz savaş alanı gibi. Çünkü getirdiğim erzakların hepsini salonuma e, klima var diye <laughs> koyduk. Ve bugün akşama kadar full onları yerleştireceğim. Bir yandan temizlik yapacağım. Bir yandan onları yerleştireceğim. Ne yapabilirsem artık. Sağ olsun komşum da yardıma gelecek. Benim kızım da okul açılacak. Okullar açılana kadar en azından şöyle bir yaşam alanımızı biraz düzene sokalım dedim. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tüm güzellikler sizlerin olsun İnşallah. Güzel bakan güzel görür diyelim. Biz de güzel bakalım, güzel görelim. Ve bakar mısınız şu güzelliğe, şöyle son kez göstereyim size istedim. Çok mutlu oldum. Bunun ne renk olduğunu bilmiyordum. Çünkü gittiğimde bebekti ablaları. Kocaman olmuş. Maşallah, subhanallah. İnşallah anne kökü de kaybetmeyiz. Ama kaybedersek de yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Üzülmez miyim? Üzülürüm. <clears throat> Sesim bile gitti bak. <laughs> Ay. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda inşallah görüşelim. Ara ara da böyle Rusya'da çektiğim o videolardan yayınlayacağım. Çok güzel çiçek seralarına gittiğim yerler var. Evet. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.